Hayatınızı yüz gün boyunca deniz altında geçirdiğinizi, üstelik bu süre sonunda on yıl gençleştiğinizi düşünün. Doktor Joseph Dituri iki bin yirmi üç yılında insan vücudunun uzun süreli basınçlı ortamlara nasıl tepki verdiğini incelemek amacıyla Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde yüz gün geçirdi. Amacı hiperbarik tedavi olarak bilinen bu yöntemin insan biyolojisi üzerindeki etkilerini daha iyi anlamaktı. Deniz altında geçirdiği bu sürenin ardından biyolojik olarak on yıl gençleşmişti. Telomerleri, yani kromozomların uçlarında yer alan koruyucu yapılar tam yüzde yirmi oranında uzamıştı. Bu da yaşlanma sürecinin tersine döndüğünün bilimsel bir kanıtı olarak kabul edildi. Dituri'nin vücudu deniz altında geçirdiği süre boyunca inanılmaz bir değişim gösterdi. Telomerlerindeki uzamanın yanı sıra kök hücre sayısında önemli bir artış kaydedildi. Kolesterol seviyeleri yetmiş iki birim düştü ve inflamasyon seviyeleri yarıya indi. Uyku kalitesi de gözle görülür bir şekilde iyileşti. Dituri gecelerinin yüzde altmış ila altmış altısını derin R E M uykusunda geçirdi. Dituri'nin kaldığı basınçlı ortam hiperbarik tedavinin insan sağlığına olan olumlu etkilerini uzun vadede incelemek için mükemmel bir fırsat sundu. Hiperbarik tıbbın beyin sağlığını ve bilişsel fonksiyonları geliştirdiği zaten biliniyordu. Dituri'nin uzun süreli denizaltı konaklaması bu etkilerin ne kadar güçlü olabileceğini kanıtladı. Kapsülde kısıtlı imkanlara rağmen Dituri her gün bir saat bantlarla egzersiz yaparak formunu korudu. Bu rutin kas kütlesini korumasına ve daha ince bir vücut yapısına kavuşmasına yardımcı oldu. Metabolizması da büyük bir iyileşme gösterdi. Kendisi sadece denizaltı yaşamıyla ilgili değil, aynı zamanda gelecekteki uzay yolculukları gibi izolasyon ortamları için yaptığı çalışmalarla da ilham veriyor. Joseph Dituri bu eşsiz deneyimin ardından Doktor Deep Sea lakabını aldı. Bilimsel olarak yaşlanmayı tersine çeviren bu olağanüstü keşif Guinness Dünya Rekorlarına da girdi.